Bu çorapları aldım ve bu çoraplarla ne yapacağım? Şimdi herkesin denediği şeyi bugün ben de denemek istiyorum. Bu yüzden çorap aldım. Öncelikle bu çorapları açıyorum. Şöyle açacağım. Şöyle bir tane, iki tane, iki çift çorabım var şu an elimde. Öncelikle bunu kafama böyle dolamam gerekiyor. Bu arada çorap biraz daha uzun beklemiştim ama çorap biraz kısaymış. Şimdi saçımı dalgasız, yani ısı kullanmadan şekillendirmeye çalışacağım bugün. Öncelikle saçımı şöyle durdurmam gerekiyor. Şimdi saçımı böyle tutam tutam olarak böyle her tutamda saçımı çorabın etrafına dolamam gerekiyor. Hepsini bitireyim şu anda. Şimdi saçımı bunun her tarafına böyle doladım. Şimdi bunları iyice bağlamam gerekiyor. Sonra diğer tarafa geçeceğim. Böyle bağlayayım bir dakikaya. Şimdi diğer tarafa geçeceğim. Neredeyse hepsini doladım. Ben de sonuç nasıl olacak merak ediyorum bu arada. Daha önce saçımı böyle iki yüz liralık satılan bir tane saç şekillendirmek için böyle, hatta bende bir tane videosu vardı. Orada yapmıştım. Şimdi çorapla deniyorum. İlk defa çorapla deneyeceğim. Bakalım sonuç nasıl olacak. Şimdi iki tarafı da bitirdim. Bunun yaklaşık beş altı saat beklemesi gerekiyor. Sonucu ben de merak ediyorum şu anda. Bakalım dört beş saat sonra nasıl olacak. Evet arkadaşlar, şimdi saçımı açacağım. Arkadan gelen sesler için kusura bakmayın. Neyse. Şimdi şöyle tek tek açacağım şu an. Şu anlık da bir dakika. Bakalım şu an sadece iki üç saat beklettim bu arada. Şimdi yatacağım, biraz uykum geldi. O yüzden yani yatarken de bunu şey yapamıyorum. Birazcık sıkıyor ama bakalım şimdi sonuç nasıl. Çok erken açtım sanırım. Böyle oldu şu anlık. <laughs> Birazcık daha güzel sonuç beklerdim ama. Bunu en az böyle beş altı saat bekletmezseniz hiç güzel bir sonuç olmuyor. <laughs> Belki olabilir de çok azıcık dalgalı oluyor. Yani dalgasının biraz daha fazla olmasını istiyorsanız en az beş altı saat bekletmeniz gerekiyor. Şöyle. Birazcık sıktı. Ve şu anda birazcık olmuş ama bence bu sonuç da iyidir. Ne kadar fazla bekletirseniz, e, o kadar güzel olacaktır. Beni izlediğiniz için teşekkürler.